Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
<laughs> Evet.
GS'in Allah bin belasını versin. <laughs> Diyerekten.
Diyerekten <laughs> bugün sizlere XR ve BMW XR ve GS 1200'ün farkını anlatmak istiyorum size. Herkes çok soruyordu. Arkadaşlarım çok soruyordu. Ne aradaki fark ne? GS'ten inilip de nasıl XR'a binilir? Yani hani kafada deli soru işaretleri oluyordu. Ben de bunun için bir video çekmeye karar verdim. Videonun asıl kaynağı Selahattin kardeşimizdir. Yani XR sahibi olmamın tek kişisi, <laughs> tek yegane ismi Selahattin'dir.
O yüzden burada oturuyorum.
O yüzden burada oturuyor kendisi. O yüzden kendisini konu mankeni yapmak istedim.
Tamam.
Maceramız şöyle başladı arkadaşlar. Ben de bir GS 1200 motor aldım. Nasıl aldım? Arkadaşların ısrarıyla GS, GS, GS motor işte en güzel, en kral, en olmazsa olmaz motorumuz budur. Tamam bu sözün bittiği yer falan filan derken iyi dedik, hadi alalım GS, tamam. GS'e de bir bakalım. GS aldık. Bu arada Kawasaki Versys 1000'den sonra GS 1200'e geçtim. Yani 4 silindir bir motordan 2 silindir bir motora geçmiş oldum. Ben GS 1200'de 6000 kilometre yol yaptım 3 ayda. Ve bir ay sonra Fethiye'ye gittik Efe arkadaşımızla. Bir 2000 kilometre yol yaptık toplamda. Bu 2000 kilometre içerisinde hani motordan zevk aldınız mı diye sorarsanız inanın almadım yani. Hani motor mu? Motor evet. Virajları, dönüşü vesairesi güzel mi? Güzel evet, yani dengeli motor. Ondan sonra boksör motor. Ortada hani sanki bir çubuk var gibi dönüyorsunuz gibi. Gayet güzel dönüşler falan ama zevk vermiyor. Yani iki silindir motor sesi bir kere insanı cezbetmiyor.
Evet, BMW GS 1200'ün şu anda sesini dinleyeceğiz. Duydunuz, evet. Pancar motoru.
Sonra 6000 kilometre yol yaptık dedik. Evet, 2000 kilometresini Fethiye'de yaptık. Dediğim gibi normal motor mu? Motor. Sesi var mı? Yok. Pancar motor gibi bir sesi var yani bana göre.
Ne o, traktör?
Traktör. Aynen.
GS değil mi abi?
GS. GS 1200'den bahsediyorum. 6000 kilometreden sonra Selahattin arkadaşımıza motor almaya gidecektik. Yeni bir motor alacaktık. Cross Tourer.
Uşak'tan alıyorduk motoru değil mi?
Evet. Honda Cross Tourer Uşak'tan.
Evet. Honda Cross Tourer Uşak'tan almaya. Selahattin kardeşimizin oraya kadar ben kendi motorumla gittim. Motoru orada bıraktık.
Arabayla gittik.
Arabayla gittik. Arabada Gürhan arkadaşımız, Selahattin arkadaşımız, ben. 3 kişiydik değil mi?
Evet.
3 kişi gittik. Uşak'tan motorumuzu aldık. Bu arada Selahattin kardeşimiz 2-3 senedir motor kullanmadığından benden rica etti. Hani motoru dönüşte istiyorsan sen kullan. Ne olur ne olmaz. <laughs> Bir yerine bir şey olmasın, taş değmesin. İyi dedik. Ondan sonra bize de değişiklik olsun dedik. Aldık motorumuzu oradan, yükledik. Bir şey yüklemedik. Bindik.
Motora bindin, sana yükledin.
Seni yükledik.
Motora bindik aynen. Yani dönüş yolundaki aldığım hazzı size anlatamam. <laughs> Yani hani sesse ses, gazsa gaz, yani virajsa viraj, Cross Tourer 10 numara bir alet yani gerçekten, yani 10 numara bir aletti gerçekten.
Alet nalet.
Yani ben GS 1200'de virajları dönerken 130-140'da viraj dönerken zannediyorum ki herhalde 170-180'le falan dönüyorum diye düşünüyorum. Çünkü motorun sesi bana 170-180'de dönüyorsun sesini veriyordu. İbreye bakıyorum 130. Allah Allah diyorsun. Ondan sonra tam tersi Cross Tourer'la gidiyorum. Virajları dönüyorum. Onun verdiği sesle döndüğüm zaman hani herhalde diyorum 130'da dönüyorum virajı. Bir ibreye bakıyorum 180. Yani.
Ufak at Cemil.
Yok, ufak atmıyorum.
Yok ya harbiden.
Gerçekten. Gerçekten öyle ya. Yani
Öyle abi, Tourer farklı.
hani sesi de öyle çünkü hani o kadar çok bağırmıyor çünkü yani içten normal kendi sesi var yani. Güzel bir sesi var.
<laughs> Efendi efendi gidiyor.
Efendi efendi öteki traktör dar
Ani frenleme.
yani nedir bu abi ya?
Peki ani frenleme? O motorun bir İETT otobüsü gibi.
Fren o telever sistemi diyorsun.
Yok, Tourer'daki. Cross Tourer'daki.
Turur'daki ha. Yani çok fren yapmadım <laughs> açıkçası. <laughs> Fren ihtiyacı duymadığım için. Onda bir sıkıntı yok. Ama yani gitmesi, gidişi, dönüşü 10 numara 5 yıldız.
Evet.
O yüzden geldikten sonra tekrardan benim motora bindik. <laughs> Benim motora binince yani dedim yok ben bunu satmalıyım, bu bana göre değil dedim. Yani
Ondan sonra XR sahibi oldun.
motoru satmamın tek yegane sebebi Selahattin kardeşimizdir. Onun motorudur. Onun motoru da gayet güzel. 10 numara. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah. O yüzden bu videodan sonra da XR'ı üstüme geçiriyor.
O yüzden <laughs> ondan sonra alınacak başka ne motoru var? Hani BMW GS'den binip şimdi Cross Tourer da alınmaz. <laughs> <laughs>
<laughs> Bak.
Ha, GS'den Aircrosser'ın olmaz.
Hani kötülemek babında değil de.
Sebep olduğu motoru da almıyor.
<laughs> Hani 4 silindir demek ki dedim benim motorum diye düşündüm ve gittim XR 1000 aldım. 4 silindir. Sesse ses. 7.
Dostum çabuk kaçtın ya.
Yeter yeter.
Yeter mi diyorsun?
Yeter.
Bir soru soracağım peki. GS mi XR mı?
Ne? GS mi?
GS mi XR?
GS'in Allah bin belasını versin ya. GS ne oğlum?
<laughs> Çalıştır bakayım şunu, çalıştır.
GS motor mu ya?
Bu ne ki? Bu ne ki?
Bak bak sese bak bak.
Ne ki bu, ne ki? Bu ne ki, ne ki ya?
Sese bak sese.
Motor mu bu ya? Oo baby.
Hadi selametle.
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Sese gidiş. Yani GS 1200'de 180'de gidince gaz verdiğin zaman bir şey yok. Gazmaz yok. Yani bitmiş 180'den sonra. Yani yavaş araba gibi. Ama ya illa ki canım tabii yani biz burada yarışa da
Yeter da 180.
Ya sana uygun değil.
gitmiyoruz sonuçta ama yani insan ara sıra da istiyor yani böyle elinin altında bir gaz olsun.
Yani o
Köşede dursun, kullansan da kullanmasan da.
Evet, kullanmasan da dursun.
O yüzden yani XR1000 candır. Yani XR1000 alacaklara <laughs> burada tavsiyem. Bakın her yere, çadırın içine bile giriyor kendisi. Şiddetle tavsiye ederim. Başka sorularınız vesaire olursa yorumlara yazabilirsiniz.
yorum yaparsın.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu da arkadaşımız Enes.
Merhaba. Enes buradan baksan da oluyor biliyorsun artık. Ya Enes
<laughs> Yani evet.
Ben Cemil
Yani
benim için var.
abime
sağdan soldan her yerden çekiyor 360, bak ben burada duruyorum maç gibi.
<laughs> Yani budur. Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.